Merhabalar. Bugün Login Sistem Admin üzerinden grup ve kullanıcı oluşturup oluşturduğumuz bu grup ve kullanıcıları yetkilendirmeyi göstereceğim. Login Sistem Admin'i açtığımız zaman karşımıza böyle bir giriş ekranı çıkmakta. Bu giriş ekranında e, ilk olarak server'ımızı seçiyoruz. E, hangi database üzerine işlem yapacaksak onun bulunduğu server'ı seçmemiz gerekmekte. E, server name alanında server listemiz zaten var. E, server'ımızı seçtikten sonra kullanıcı adı ve şifremizi yazıp tamama basıyoruz. E, giriş yaptıktan sonra bir giriş yapmamız daha gerekmekte super user olarak. E, super user olarak giriş yapmamız sebebi sistem admin içerisinde e, kullanıcı ve grup oluşturma ve yetkilendirme kısmını super user yetkileriyle yapacak olmamız. E, super user simgesine tıklıyoruz. Ön, anahtarın önünde e, mavi bir e, simge olan ikon. E, Super User'a tıkladıktan sonra tekrar şifremizi yazıyoruz ve tamama basıyoruz. Ardından hangi database'te işlem yapacaksak server üzerindeki Select Database simgesiyle e, database'imizi seçiyoruz. Açılan ekranda zaten database listemiz en üstte yer almakta. Database'imizi seçtikten sonra tamama tıklıyoruz. E, burada Group Definition ve User Definition olmak üzere iki tane menümüz var. Bu menülerden Group Definition adından anlaşılacağı üzere grup oluşturma, User Definition, karakter, e, kullanıcı oluşturup yetkilendirme e, için kullandığımız menümüz. E, ilk olarak grup oluşturmayı anlatacağım. Group Definition'a tıkladıktan sonra açılan pencerede halihazırda oluşturulmuş grupları görüyoruz. E, bu grupların tekrar yetkilerini e, elden geçirebiliriz, yetki verebiliriz, yetki alabiliriz halihazırda oluşturulmuş gruplardan ya da yeni bir grup oluşturabiliriz. Ee, yeni bir grup oluşturmak için artıya basıyoruz. Grup mantığına da değinmek olursa, değinecek olursam, e, grup mantığı departman mantığıyla aynı. E, şöyle ki e, departmanınıza göre grup açarsınız. Yani sizin bir muhasebe departmanınız var, sizin bir login içerisinde muhasebe grubunuz olur. Sizin bir satın alma departmanınız var, E, login içerisinde bir satın alma depart e, grubunuz olur. E, grup mantığı bu şekilde e, çalışmaktadır. Group I D alanını e, geçiyoruz. Bunu sistem kendisi veriyor. Description alanına ise hangi departman için grup açacaksak o departmanın ismini yazmamız gerekmekte. Biz burada bir muhasebe grubu açalım. Muhasebe, e, description'a muhasebe olarak yazdık. Priority alanı bizim kullanıcıyla oluşturduğumuz grubu e, entegre ettiğimiz, birbirine bağladığımız alan.
E, dört haneden oluşmakta. E, genellikle iki rakam, iki, iki rakam iki harf olarak e, yazıyoruz. Bu örnekte muhasebe grubu oluşturacağımız için M H sıfır bir olarak yazalım. E, Password try number üç olarak kalır. Menu I D, Form User, Language kısımlarına dokunmayız. Genellikle tamam diyoruz. E, tamam dedikten sonra grubumuz oluştu gördüğünüz üzere. E, Priority'si M H sıfır bir, description'ı, açıklaması muhasebe olarak e, gözüküyor burada da. Grubumuzu oluşturduktan sonra aşağıda e, menülerimiz yer almakta, modüllerimiz yer almakta, finans, dağıtım, yönetim, sistem yönetimi olarak. E, bu alandan e, biz muhasebe departmanı olduğumuz için finans modülünü seçeceğiz. E, finans modülünü seçtikten sonra e, finans modülüne yetki vereceğiz. Başındaki e, kutucuktaki checkbox'taki tike tıklayarak e, finans modülünü ve altındaki e, alt menülerini seçmiş oluyoruz. Sağ tıklayıp Expand All Children dersek e, bize tüm alt menüleri açacak program. E, açılan bu menülerde zaten e, yetki verilmediğini görüyoruz. Bu gri olarak e, gözüken switchler e, yetki verilmediğini gösteriyor. Bastığımız zaman da maviye, yani yetki var'a dönüyor, yetki verildiğe dönüyor. E, bunu seçtikten sonra istersek tek tek de yetki verebiliriz. E, istersek toplu olarak da, ama onu anlatmadan önce yetkilerden bahsedeyim. E, yukarıdaki kolonlar bizim yetkilerimizi göstermekte. E, peki ne bu yetkiler? E, şöyle açıklayayım. Bu kısaltmalar ne anlama geliyor? U, S, U, I, U, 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 D, G, S, G, U, G, D, A, S, A, U, A, D. Şöyle U S User Select kullanıcının e, formu görebilme, görüntüleyebilme yetkisi. U I User Insert kullanıcının o forma bir veri girebilmesini, U U User Update kullanıcının girilmiş bir veriyi düzenleyebilmesini, e, U D User Delete kişinin e, formdaki veriyi silebilme yetkisini göstermekte. G S G U G D ise kullanıcının kendi grubundaki diğer kullanıcıların işlemlerini yapabilme yetkisini göstermekte bize. E, A S A U A D ise kullanıcının kendi grubu dışındaki kullanıcıların e, formları üzerindeki yetkisini bize göstermekte.
E, bu yetkileri e, mouse'un sol kliğiyle teker teker verebiliriz ki bu çok uzun sürecek bir işlem. E, sonuç olarak bu kadar e, menü, bu kadar forma, bu kadar rapora yetki vereceğiz. E, bu çok vakit alacak bir işlem olur bu şekilde. Ama bu tek tek seçmeyi spesifik yetkilendirme durumlarında e, kullanılabiliyoruz. Bunun için ilk olarak e, ben finans grubuna, e, finans modülüne yetki vereceğim için muhasebe grubunda e, finansın başındaki checkbox'a tıklıyorum. E, bunu seçtikten sonra tüm e, sütunları seçmek için Select All Columns'a tıklıyorum. Ardından Check All Selected diyorum ve dört yüz yetmiş tane form rapordan dört yüz on yedi tanesi e, değiştirildi. dört yüz on yedi tanesine daha yetki verildi. E, yetki verilmeyen e, raporlar, o dört yüz yetmişte dört yüz on yedi aradaki o farkta kalan form ve raporlar e, halihazırda zaten e, grup oluştururken yetkili olarak gelen form ve raporlardan oluşmakta. Burada da kontrolümüzü edebiliriz. Tüm finans modülü içerisinde muhasebe grubunun şu an yetkisi bulunmakta. E, dağıtıma vesaire de bakarsak eğer burada hiçbir yetki olmadığını, kendi e, grubu oluştururken gelen yetkiler dışında e, bir yetki olmadığını görürüz zaten. Ama diğer tarafta finans modülü üzerinde tamamen bir yetkiye, kontrole sahibiz şu an muhasebe grubu olarak. Grup oluşturma ve yetkilendirme kısmı bu kadar. Şimdi bunun ikinci kısmı kullanıcı oluşturma ve e, bu kullanıcıyı gruba bağlama e, aşaması. Bu kısmı e, bitirdiğimiz için buradan tik işaretiyle kaydediyoruz. Kaydettikten sonra User Definition kısmına geliyoruz. E, burada da halihazırda oluşturulmuş kullanıcılar karşımıza çıkıyor. Tekrar artıya basıyoruz. E, grup oluşturma aşamalarına benzer bir şekilde User I D'yi yine e, olduğu şekilde bırakıyoruz. Sistem kendisi atıyor. Username'i e, domaindeki e, ismi yazmalıyız. O kullanıcının domainde karşılık gelen e, ismini yazmamız gerekmekte. İngilizce karakterle oluşmak zorunda. E, burada muhasebe bir kullanıcısı. E, full name'e tam ismi giriyoruz. Description kısmına e, kişinin departmanını yazıyoruz. Statüsü open'a çekiyoruz. Language Türkçe, Print T T'ye, Group I D'yi muhasebe seçiyoruz. Group I D kısmı bizim kullanıcımızı gruba dahil ettiğimiz e, alan. E, bu entegrasyonu sağladığımız alan. User Priority ise yine Grup priority ile aynı şekilde M H sıfır bir olarak yazıyoruz. Personel sicil no'muzu da girdikten sonra tamama tıklıyoruz. E, kullanıcımız oluşturuldu. E, finans modülüne baktığımız zaman kullanıcımızın yetkilerini e, görüyoruz halihazırda. İşte muhasebe bir kullanıcısı, user I D'si elli üç, e, grubu muhasebe yine. E, burada yine finansa sağ tıklayıp Expand All Children dersek tüm e, muhasebe grubunun yetkilerini aldığını görmekteyiz. Onun dışında ama e, biz hiç dağıtım yetkisi vermemiştik. E, grubu oluştururken gelen fabrika ayarı e, yetkiler dışında. Onu da bir kontrol edelim. Expand All Children, evet, fabrika ayarı e, yetkiler dışında, fabrika ayarı halihazırda gelen yetkiler dışında hiçbir yetkisi yok. E, kullanıcı oluşturma kısmı bu kadar. Şöyle bir durum var. E, kullanıcı bazlı yetkilendirme yapılabiliyor. Nasıl? Kullanıcı hala muhasebe grubuna dahil, evet, ama ben bu kullanıcıdan yevmiye fişi yetkilerini e, almak istiyorum. O yetkilere sahip olmamasını istiyorum. E, böyle bir durumda buradan manuel bir şekilde sol klikle tıklayarak tek, e, teker teker bu yetkileri e, ondan geri alabiliyorum. Ve kullanıcı evet muhasebe grubuna dahil olacak ama yevmiye fişi yetkilerine sahip olmayacak diğer tarafta. Ya da e, bunun tam tersi, kullanıcı evet muhasebe grubuna üye ama ben bu kullanıcının e, sevkiyat işlemlerinden sevkiyat planlama yetkilerine sahip olmasını istiyorum. Bunu bu şekilde verebiliyorum. Evet, grupta bu yetki yok. Grupta başka bir kullanıcıda da olmayacak ama muhasebe bir, e, muhasebe bir kullanıcısının e, sevkiyat planlama yetkileri olacak. E, grup oluşturma ve yetkilendirme kısmı e, ardından kullanıcı oluşturup e, bu kullanıcıyı gruba bağlama ve yetkilendirme kısmı bu kadar. E, bunu da yine artıya basıp Save Changes diyoruz, kaydediyoruz ve tüm e, grup kullanıcı oluşturup e, yetkilendirme işlemimiz bitmiş oluyor.